Üçüncü videomuzda tam sayılarda toplama işleminin özelliklerine bakacağız. Tam sayılarda toplama işleminin özellikleri. Birinci özelliğimiz değişme özelliği. Verilen iki tam sayı toplanırken sayıların yerleri değiştiğinde sonuç değişmez. Hemen bir örnek verelim. 12 artı eksi 7. Bu işlemi yapalım. 12 sayısına eksi 7 sayısını eklersek artı 5 buluruz. Şimdi sayıların yerlerini değiştirelim. Bu sefer eksi 7'yi önce 12'yi sonra yazalım ve sonuca bakalım. Eksi 7 sayısına artı 12 eklersek yine artı 5 buluruz. Toplama işleminde toplanacak sayıların yerleri değiştiğinde işlem sonucu değişmez. Peki bu örnekler nasıl gelir? Ona da değinelim. Test sorularında özellikle şu şekilde gelebilir. Örneğin size <clears throat> 50 artı üçgen eşittir eksi 15 artı 50. Üçgen nedir? Basit düzey bir örnek oldu tabi. Bu tarz gelir bu sorular. Baktığımız zaman 50'nin yeri değişmiş. O zaman üçgenin değeri 15 olmak zorunda. Aksi halde eşitlik sağlanamaz. İkinci özelliğimiz birleşme özelliği. Birleşme özelliği de şu demek. Bize 3 tane sayı toplama için verilsin. Hemen bakalım. Artı 10 olsun. Eksi 3 olsun. Bir de eksi 7 olsun. Aynılarını tekrar karşıya yazacağım. Artı 10, eksi 3, eksi 7.
Birleşme özelliği demek, hani normalde toplama yaparken şunu yapıyorduk biz. Demiştik ki soldan sağa doğru sırasıyla yapılır. İşte birleşme özelliği bunu birazcık kolaylaştıran bir özellik. Diyor ki ilk ikisini önce toplayıp üçüncüyü sonra toplama ile son ikisini önce toplayıp birinciyi üzerine ekleme sonucu aynı olur. Yani şu şekilde biz parantez koyarak işlem önceliğini ilk iki sayıya veriyoruz. İşlemi yapalım. Artı 10'a eksi 3 eklersek artı 7. Sonra eksi 7'yi ekliyoruz. Sonuç 0. Aynı şekilde parantezden dolayı işlem önceliği son iki sayıya geçer. Önce bu işlem yapılır. Eksi 10. Eksi 10 sayısına sonradan artı 10 sayısı eklenir. Yine sonuç 0. Birleşme özelliğinin de mantığı budur. Bu da nasıl gelir testlerde? Yine şuna benzer bir şekilde gelir. Hemen bir tane örnek verelim. Örneğin eksi 2 artı yıldız artı 7 eşittir. Tekrar parantez açtı. Eksi 2 4 parantezi kapattı. Artı 7. Yıldızın değeri nedir? Bunu şurayı değiştirip tekrar yazıyorum. Eksi 2 parantez açtı. 4 artı 7. Parantezin yerini değiştirmemiz gerekiyor. Yıldızın değeri nedir diye soruldu. Bakıyoruz, eksi 2'ler var, 7'ler var. Yıldıza denk gelen sayı da 4 olmak zorunda. Üçüncü özelliğimiz etkisiz eleman. Etkisiz eleman toplama işleminde bir sayıyla işleme girdiğinde sayının kendisini veren elemandır. Bu da ancak ve ancak 0 sayısıdır. Yani 5 ile 0'ı topladığımda 5 elde ederim. Veya eksi 3 ile 0'ı topladığımda eksi 3 elde ederim. İşleme girdiğinde toplandığı sayının birebir aynısını sonuca tekrar veren sayıya etkisiz eleman diyoruz. Ve toplama işleminin etkisiz elemanı da 0'dır. Dördüncü özelliğimiz, biraz ileri alalım kağıdımızı. Ters eleman.
Eğer iki tam sayıyı toplayıp 0 elde ediyorsak bu iki tam sayı birbirinin tersidir. Bu da şu demek. Pozitif sayılar her biri kendisinin aynısının negatif değerleri ters elemanıdır ya da negatif sayıların her birinin ters elemanı karşılık gelen pozitif sayılardır. Hemen sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Daha kolay. 1, 2, 3, 4, 5 gider. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 şeklinde gider. Burada 1'in tersi eksi 1'dir. Çünkü biz 1 ile eksi 1'i topladığımızda 0 elde ederiz. Toplamı 0 olan iki tam sayı birbirinin tersidir. Tanımımız bu. Eksi 2 artı 2'nin artı 2 de eksi 2'nin ters elemanıdır. Yine eksi 3 artı 3'ün artı 3 de eksi 3'ün ters elemanıdır. Yine eksi 4 artı 4'ün ve artı 4 de eksi 4'ün ters elemanıdır. Yani ben desem ki 100'ün bir sayıyla toplanması sonucu 0 çıkmış. Burada hangi özellik kullanılmıştır? Ters eleman özelliği kullanılmıştır. İki tam sayıyı toplayıp 0 elde ediyorsak özelliğimiz ters eleman özelliğidir. Eğer karenin değerini sorarsa hemen eksi 100 deriz. Ters eleman da bu şekilde.